Etsinler. Kur'an'da bu iki ayet çok çarpıcıdır. Tam cennet sahnelerini anlattığı ayette Cenab-ı Hakk'ın bu muazzam bir kazanç demişken لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ. Amel edenler, uğraşanlar böyle bir şey için uğraşsınlar. Bunun diğer anlamı başka şeyler için amel etmeye, çaba ortaya koymaya, kendinizi, hayatınızı heder etmeye değmez. Çünkü orada sonuç orayla sınırlı. Orada size imkanları zaten biz taksim ediyoruz. Bir de bu tarafı var. Girişte konuştuk. Şu halde oradaki imkanlardan üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirdiğiniz halde ne kadarını biz vereceksek o hayat öylece yaşanacak. Ama siz asıl amacınızla sonsuz bir gelecekte nasıl bir sonuca kavuşmak istediğinizi kendiniz yaptıklarınızla belirleyeceksiniz. O yüzden Cenab-ı Hak dünyadaki kazanç farklarını dikkatimize sunarak "Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd." Bak zengini biraz daha düşük, biraz daha düşük, biraz daha düşük. Bunları gör ve bil ki biz bunları belli üstünlükler ile dağıttık. Bu dünyadaki bu farklılıklar bizim dünyada insanlara verdiğimiz imkanlar üzere sınadığımız farklılıklar. Kimisinde zeka, kimisinde mal, kimisinde başka imkanlar ama herkes belli imkanlar üzerinden sınanıyor. Devamında dedi ki وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا. Ahiret ise hem dereceleri bakımından, yani üstünlükler açısından farklar daha açık, hem de bu farkların üstünlükleri daha değerli ve bu kalıcı bir süreç. Şu halde dünyadakini biz düzenledik, ahirettekileri ise kendi davranışlarınızla, niyetlerinizle, çabalarınızla, Cenab-ı Hakk'a karşı duruşunuzla siz oluşturacaksınız. Allah Azze ve Celle sizin amellerinize bakarak, niyetlerinize bakarak oradaki o farklı imkanları, iyiliğin de kendi içerisinde, cennetin de kendi içerisinde belli düzeyleri var. Tek bir düzey, tek bir ortam değil. Allah'ın Resulü dedi ki cennetlerdir o. Ve bu cennetler içerisinde farklı farklı imkanlar var. Bunları kişinin kazanmak üzere Resulullah dedi ki çok istediğinizde Firdevs'i isteyin Allah'tan. Cennetin ortası ve en üstün yeri olarak.